iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı Osmaniye Okul Sporları Müsabakaları kapsamında Gençlik Spor Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle ilimizde on dört ilin katılımıyla toplam yüz kırk sporcu, antrenör, federasyon hakemlerimizle beraber Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nin spor salonunda Osmaniye Badminton Grup Müsabakalarına bugün başladık. Tüm müsabakalar boyunca yarışacak tüm sporculara başarılar dilerken müsabakalar boyunca bizden emi-, es-, desteğini esirgemeyen Gençlik Spor İl Müdürümüz Yusuf Çebi'ye, üniversitemize, Milli Eğitim İl Müdürlüğümüze, Osmaniye Valiliğimize, tüm birimlerimize yürekten teşekkür ederiz. Kazasız belasız güzel bir organizasyon olması dileğiyle Okul Sporları Şube Müdürü Ali Daşbaş.
Katkısını sağlayan değerli antrenörlerimiz, öğretmenlerimiz, çalışma arkadaşlarımız, hepiniz Yiğitler şehri Osmaniye'mize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık üç gün sürecek olan müsabakalarda galip gelmek tabii ki önemli ama yeni arkadaşlıklar edinmek, dostluklar edinmek, yeni yerler görmek, tecrübeler edinmek her şeyden daha önemli. Eminim eğitim öğretim döneminde dersleriniz oldukça iyidir. Çünkü spor yapanın da ben derslerde başarılı olduğuna inanıyorum.
Biz eskiden çantamızın içerisine top koyduğumuzda okullarda onu okul müdürleri, öğretmenleri patlatırdı. Yine mi top getirdin? İşte yaramazlık yapacaksınız. Ama şimdi görüyorum ki okul çantalarımızın içerisinde voleybol topu var, badminton raketi var, handbol topu var, kickbox eşofmanı var, var da var. Ve şimdiki öğretmenlerimiz, idarecilerimiz ise artık şunu söylüyor. Evet, bir öğrencinin matematik yardımcı kitabı çantasında varsa eşofmanı da olsun, o da bizim baş tacımız. Ben bu anlamda sizleri buraya kadar gelmesinde her zaman destek olan okul müdürlerinize de ailelerinize de ayrı ayrı teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.